Kiraladığım eve gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Kar, ortalık biraz soğuk. Ama güzel. Seviyorum burayı ya. Yaklaşık şimdi arkadaşın evinden çıktım. Oradan bir on dakika falan yürüme mesafesinde. Şu anda bir eve geldim arkadaşlar. Ee, Nasipna Adin diye bir cadde burası. Nasipna cadde. Adin benim geldiğim yer bir yani. Buradan ev kiralayacağım şimdi. Bu eve baktım internette beş yüz elli grivin falan yazıyor. Ortalama yirmi bir dolar falan yapıyor o da. yirmi bir, evet aynen öyle bir şey. yirmi bir dolar falan yapıyor. Ama ben ee, evi kiralayanların numarası olduğu için onları arayıp pazarlık ettim. on iki dolara falan anlaştım. on iki dolar bugün Perşembe. Ee, Cuma, cumartesi yani hafta sonu diye geçtiği için on dört dolar vereceğim. Olsun. Yani burada altı beş altı dolar iyi para yani. yüz elli iki yüz grivin. Şöyle söyleyeyim yani McDonald's'ta bir tane menü, Big Mac menü altmış grivin falan, altmış altmış beş grivin. Yani o da iki dolar, iki buçuk dolar yapıyor. Yani bizde yirmi lira falan yani. Öyle. Bekliyorum şimdi, beş dakika bekle dediler. Aradım onları. Ama ilk arayınca mesela e, merhaba ev lazım falan deyince hemen otuz dolar falan fiyat çekiyorlar. Gelenler çok olduğu için buraya talep yoğun yani anlayacağınız. Görüşürüz. Tekrar kadını bekliyorum şimdi, evi gösterecek bana. Ortalıkta kar. Soğuk biraz da, çok da soğuk değil aslında, güzel yani. Görüşürüz sonra. Eve geldik. Ev gayet güzel. Sıcak, kaloriferli. Şöyle göstereyim. Oo, deri koltuklar. Krallara layık bir yatak. Her şey var ya. Fırınından, fön makinesinden, televizyon, internet, her şey var içinde. Gayet güzel. Yani şu karşıdaki görünen binaların arkası da zaten center. Yani merkezi alışveriş yerleri, dükkanların, insanların, turistlerin hep gezdiği yerler orası. Gayet yakın merkezi bir yerdeyiz yani. Şöyle göstereyim biraz hızlı. Kafam döndü. Ah. Biraz dışarıyı göstereyim.
<laughs>